Ben Ahmet Tatlıses. Birkaç gündür e, malumunuz olan e, gerek yazılı basında, medyada bizlerle ilgili haberler oldu. E, saygı duyuyorum tabii ki. Ama e, gördüğüm kadarıyla ya, e, yorumlara baktım. Gerek televizyonda gerek basında yazılan şeylere okuyunca insan aklına şöyle e, şeyler geliyor. E, yani e, evet babam İbrahim Tatlıses bir şeyler düşünmüş ve bunu uygulamış. Saygı duyuyorum. Aslında bundan bir sene önce Harbiye konserine çağrılmıştım. Kendisinin isteğiyle gittim. Ondan önce malumunuz bir kaza olmuştu. Oraya da gitmiştim. Oraya da çağrıldığımda koşa koşa gitmiştim. Sonra kalp ameliyatı olduğumda orada bulundum. Yanında bulunmasını istedi. Saygı duydum. Ama sonrasında bir sene yakındır aslında hiç görüşmüyoruz. Ne bir telefonda, ne mesajlaşma, hiçbir haberleşme yok. Tamamen artık kopuk gibiyiz. Ee, saygı duyuyorum, bir şey demiyorum. Onun kendi yaşantısı, benim de bir yaşantım var. Ben de bir aile babasıyım. Ee, tabii bu olaylar e, oldu ama böyle bir kelepçe mevzusu çıktı. Evet, e, çağrıldım, gittim. Ne gerekiyorsa tamamdır dedik. E, kelepçemizi taktılar ayağımıza. Bir alet veriyorlar. E, işte üç bin, üç bin metre, yani üç kilometre kimse kimseye yaklaşmayacak. Aslında kendisi İzmir'de, ben İstanbul'da yaşıyorum. Bir yaklaşma durumu da yok ama böyle bir karar alındı. Ama tabii bu arada e, sabah programları olsun, bazı medyalarda hepsinde, e, konuşmaların hepsinde duyduğum şey, e, bu kelepçe olayı aslında şimdiye kadar tabii ki e, kadınların öldürülmesi, çocukların katledilmesi, aslında bu kelepçe tabii ki e, yani bana takıldı, evet saygı duyuyorum, vardır bir şey diyorum. E, ama bu kelepçenin aslında benden emsal olarak çıkmasını istiyorum. E, o zaman e, hem kadınlarımızı bu e, tehdit eden eşlerinden ayrılmış insanlar var, sevgililer var, korku içinde yaşayan insanlar var. E, eğer onlara da takılırsa, kadınlarımıza da böyle bir şey olursa, buna bastığı zaman e, direkt haberleşme yerine gidiyor ve anında müdahale oluyor. Çok güzel bir şey.
E, gerçekten çok iyi bir şey. Yani bu kelepçelerin e, yayılmasını isterim. Yani ben emsal olayım. Eğer böyle bir şey olabiliyorsa, yani hani ben nacizane kendimi söyleyeyim. Yani ben neyim de hani çok tehlikeli insanlar yok mu dışarıda? Katledilen kadınlar, aciz duruma düşmüş, korku içinde yaşayan kadınlarımıza bu kelepçelerden takılmalı bence. Güzel bir şey. Ee, suçluya takalım diyelim. Suçlu diyelim biz kendimize. Yani takacaksın. Hanımefendi, karşı tarafa da bunu vereceksiniz. Buna bastığı zaman gelecek. Yani demek istediğim gerçekten ee, çok mazlum, aciz insanlar var. Korkudan e, sokağa çıkamayan insanlar var. Madem öyle, o üç bin metre, iki bin metre, bin metre yaklaşılmama şey olduğu için e, bu insanlar neden korksunlar ki? O öldürme tehlikesi, öldürülme tehlikesi yaşayan kadınlarımızın, kızlarımızın, annelerin ya da babaların, her neyse, bütün mazlum olan insanlar neden bu korunmaya alınmasın? Bence alınmalı. Bunun için söylemek istiyorum. Ee, ben saygı duyuyorum. Onun dışında şöyle bir şey daha eklemek istiyorum. Yani aslında çok konuşulmam istemiyorum. Her yerden e, sağ olsunlar çağırıyorlar. Ben konuşmuyorum. E, yaklaşık üç buçuk dört senedir e, dava sürecindeyiz. Bu dava da aslında e, hani böyle herkesin dediği gibi mal, mülk bir davası değil. Bakın bu yanlış anlaşılıyor. Bundan aslında şu anda konuşuyorum. Ne avukatımın, ne ailemin, ne kardeşlerimin, ne amcalarımın, ne dayılarımın, ne teyzelerimin, ne halalarımın, ne dostlarımın, hiç kimsenin bu konuşmadan haberi yok. Ben şu anda konuşmam gerektiğini hissediyorum. Yani e, bizim davamızın aslında mal, mülk diye bir şey yok. Malı koruma, kardeşlerimi, ailemi koruma davasıdır bu. E, hatırlar mısınız bilmiyorum ama e, bir şeyden çıktı. Bütün malımı, mülkümü e, yirmi yaşında, yirmi, yirmi iki yaşındaki bir kıza bırakacağım diyerekten yola çıkılmış bir dava. Yani nasıl olur da bu kadar çocuğu olan, yedi tane çocuğu olan bir insanın e, bu tür şeyi yapması bana çok yanlış geldi. E, sizin o dediğiniz e, bazı şeyler de aslında yok. Ve ben biraz kalan bir şeyi koruyorum. Bu da benim ailem için olan bir şey. Ben bugüne kadar bunu açık ve net söylüyorum. Çünkü o kadar yazılarda hmm, sahte hesaplar var. İşte ne bileyim insanlar kendine göre bilip bilmeden yazıp konuşuyorlar, çiziyorlar. Bizim de çocuklarımız var. E, ailemizde torunum var. Yani benim bile üç tane torunum var yani. Baktığınız zaman okula gidiyorlar hepsi.
E, hepsi e, bunları görüyorlar. Şöyle bir şey demek istiyorum. Şuraya bağlamak istiyorum. E, aslında bu işin malla mülklen değil, tamamen koruma amaçlı, ailemi koruma amaçlı, kendi ailemizi koruma amaçlı açılmış bir dava olduğundan e, bilginiz olsun. Yani bir mallar geçiyor işte, televizyonlar, radyolar, otobüs firması, tekstil firması, oteller, Kuşadası'nda oteller, evler, efendime söyleyeyim Bodrum'da işte kırk sekiz daireli evler falan, bunların hiçbiri yok. Zaten bunların hiçbiri kalmadı. Yani hani öyle bir şey yok. Kimse böyle şey yapmasın. Biz aç gözlü veyahut da e, şey bir aile değiliz. Çocuklar hiçbir öyle değil. Hepimiz işimizde gücümüzdeyiz bir şekilde. Ben on dört yaşından beri yanındayım. E, otuz yıl babamla beraber bir yol gittik. Tabii ki malumunuz bir olay oldu. Enzim bir olay. Başına geldi. Yıllarca kendi çocuğum, en ufak çocuğum iki yaşındaydı. Bırakıp e, yurt dışlarında, Ankara'da, yurt içinde, İstanbul'da üç dört sene sadece kendisine bakmakla geçti. Çok şükür iyileşti. Bizlere gerek kalmadı. Sanırım öyle düşündü. Ee, insanlar etrafında oldu falan. Bazı şeyler var. Benim bir hayat yaşantım var ve tarzım var. Ee, ben başka bir yerde yaşıyorum gibi. Kendileri başka bir yerde gibi yaşıyorlar. Ama şimdi bunların hepsini aslında konuşmak isterim ama üstü kapalı konuşuyorum. Çünkü gördüğüm örf, adet, saygı, annemden gördüğüm e, edep beni çok konuşturmuyor. E, ama yine de bir evlat olarak şimdi bazı şeylere üzülüyorum. Evet. Kahroluyorum. Evet. Sabır. Evet. Biz e, Şanlıurfa doğumluyuz. Peygamberler şehrinden. Eyüp Peygamber sabrı derler bize. Biz o sabrı taşıyoruz herhalde. O yüzden üstü kapalı her şeyi konuşuyorum şu anda. Çok da fazla detaya girmek istemiyorum. Sadece olayın mal mülk olmadığını söylemek istiyorum ve <clears throat> bugüne kadar bunu net söyleyeceğim. Herhangi bir tapu, herhangi bir dükkan, herhangi bir iş, arsa, arazi benim üstüme yapılmışsa, ki ben normalde yüzde on şirket ortaklarındandım ve e, kendisi İbrahim Bey, yani babam e, şirket başkanıydı. Ben başkan yardımcısı olarak on sekiz sene işletmecilik yaptım. yirmi dört yıl gıdacılık yapıyorum. yirmi dört yıldır gıda sektöründeyim. Aslında Tatlıses ismini gördüğünüz zaman restoranların çoğunu ben zaten çalıştırıyordum. Benim restoranlarımdı. Ama sadece Tatlıses yazdığı için her zaman İbrahim Bey olarak görünüyordu. Ama arka perdedeki insan bendim. Aslında her şeyde, çok şeyde arka perdede olan bendim. Ve hiç konuşmadım. Bugüne kadar hiç konuşmadım. Eski videolara falan baksanız aslında konserlerde her yerde ben varım ama ben yokmuşum gibi. Çünkü ben hiçbir zaman kameranın önünde ya da yanında durmadım. Arkasında durdum. Çok görünmeyi seven bir insan değilim ama günümüz şeyinde artık e, işte sosyal medyalar, onlar bunlar çoğaldığı için artık bir şekilde ortadayız. Ama eskiye bakarsak bundan yirmi sene önce, yirmi beş sene önce böyle bir derdimiz yoktu. Biz görünmemeyi tercih edenlerdendik. E, gurur duyardık babamızdan. E, ve gittiğimiz yol e, bize gurur verirdi. O yüzden e, hani e, şu konu mal mülk konusu, işte yeter ya çok e, size verdi yedirdi doymadınız mı? Vallahi billahi <laughs> bilmiyorum ne verildi. Bir tane bir şey eğer verildiği ispatlanırsa bu yaşıma kadar, bakın yine söylüyorum, bu yaşıma kadar bir tane bir şey diyorum. Evet, bir şey verildi. Soy isim verildi. Ve onu nasıl taşıdığımı ben bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. Yükü ağır olanın sırtı yere gelmez diye bir lafım vardır. Ve ben o yükü nasıl taşıdığımı çok iyi biliyorum. Evet, bir şey verildi, soy isim verildi ve ben Ahmet Tatlıses olarak o soy ismi taşıdığıma inanıyorum. Ve yine söylüyorum, evlermiş, arabalarmış, malmış, mülkmüş asla. As, e, yani alan almıştır, giden gitmiştir, yaşayan yaşamıştır, yaşıyordur hala. Eyvallah, bir şey demiyorum. Ama bu konu çok artık e, üst üste abartıldı. Yani artık çok fazla şey olmaya başladı ve ben hiç konuşmadığım için insanlarda bir algı oluşabiliyor. Haklı yere, haklı yere oluşabiliyor. E, buna da saygı duyuyorum. Ama vallahi de billahi de dedim biraz önce dediğim gibi hiçbir şey yok. Bu davamız mal mülk davası değildir. Tamamen ailemi koruma davasıdır. Etrafındaki insanlardan ama maalesef bir takım kararlar alınıyor. Ve ben de buna saygı duyuyorum. Biraz da fazla konuştum gibime geliyor. Ee, teşekkürlerimi iletiyorum. Sağduyulu olmanızı istiyorum. Olanları görüyorum zaten. Ee, Allah razı olsun diyorum. Seven var, sevmeyen var. Kimse sevmek zorunda değil bizi. Allah razı olsun diyorum. Ben sütüme göre konuşurum. Saygılar.